Akaryakıt fiyatlarına ilişkin gelişmeleri araştıran vatandaşları sevindiren haber geldi. Bu geceden geçerli olacak şekilde sadece motorin fiyatında iki nokta otuz sekiz T L indirim yapıldı. Daha önce indirim ve zam kararlarını sosyal medya hesabından bildiren EPGİS bu kez açıklama yapmadı.
Rusya-Ukrayna savaşı ile zirve yapan petrol fiyatları benzin ve motorinde üst üste zam yapılmasına neden olmuştu.
Dün gece yarısından itibaren motorine iki lira otuz sekiz kuruşluk bir indirim yapıldı. Bakalım yapılan indirimden sonra vatandaşların yüzü gülecek.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Bizi aptal yerine koymaya gerek yok. Biz zaten şu anda fiyatların beş milyon altı yüz liradan benzinin litresini alıyorduk. Bunu yirmi beş liraya dolduruyordum. Şu anda yüz liraya doldurdum, full ettim yüz lira. yüz liraya full ettim. yirmi beş kuruş düşüyor, iki yüz yirmi beş kuruş yükseliyor. Olur mu böyle? Bizde dalga mı geçiyorlar?
Gelen zamlarla son günlerin en çok konuşulan konuları arasına giren akaryakıt fiyatları için son dakika haberi geldi.
Benim işim aksayacak. İşim aksayınca üç tane müşteri kaybedeceğim. Seçim zamanı kalkıp yirmiye düşürecek, diyecek bak on lira ben benzini düşürdüm. Yok ya, yoktur. Bizim sahibimiz olsaydı hepimiz anahtarı kapatırdık, yollarda arabaları kontağı kapatırdık. Benzin kendisi.
Bazı akaryakıt fiyatlarının internet sitesindeki fiyatlara göre motorin fiyatları için iki nokta otuz sekiz T L indirim yapıldı.
Yaptığına göre biraz daha yapmalı lazım. Epey bir çaba sarfmalı lazım. Ama bu Türkiye genelinde böyle, dünyada böyle. Her taraf kan ağlıyor, esnaf kan ağlıyor. Petroller zaten onlar öyle böyle satacak. Olan gene ufak esnaf oldu. Başka kimse olmaz. Zengine hiçbir şey olmaz. Adam jipini dolduruyor, zam geleceği zaman devam ediyor.
Enerji, Petrol, Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'nın fiyat değişimini kamuoyuna duyurmaması ise dikkat çekti.
Güvenmiyoruz. Bugün düştü, yarın iki katını kalkacak yine. Yani milletle dalga geçiyorlar resmen. Hayır.